Balkanlardaki Türklüğün ve çekilen zulmün simgesi Türkan Bebek sadece Edirne'de değil, Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da da düzenlenen etkinlikle anıldı.
yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte Bulgaristan Halk Cumhuriyeti'nin Bulgarlaştırma politikasına ve Bulgaristan Türklerinin insan hakları ihlallerine karşı süt kesiğinde protestolar başladı.
Zalimin o kör kurşunu ağlattı ana babayı.
Türkan'ın annesi de protestolara katılanlar arasındaydı.
Senden akan kan bize oldu ilham.
Protestoları bastırması için Bulgar hükümeti Bulgar milislerine protestoculara ateş etmesini emretti. Milislerin açtığı ateşte onlarca kişi yaralandı ve üç kişi göz göre göre can verdi. Ölenler arasında on sekiz aylık Türkan Feyzullah Bebek de vardı. Türkan kurşunun kendisine isabet etmesiyle annesinin kollarında hakka yürüdü. Katili ise asla tutuklanmadı. Protestolar yirmi altı Aralık'ta Bulgar milisleri tarafından şiddetle bastırılana dek sürdü gitti.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Sahildeki Selanik Meydanı'nda bulunan Türkan Bebek Anıtı önünde Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanlığı tarafından düzenlenen anma programına Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, Başkan Yardımcısı Sabri Çınar da katıldı.
Allah, senin lütfunda yapmış olduğumuz bu güzel hasleti
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar okundu.
hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek
Günün anlam ve önemini belirten protokol konuşmalarından sonra program sona erdi.
Her biriniz Türkan Bebeğin katledilişinin otuz sekizinci yıl dönümünde acımız boğazımıza düğüm düğüm oluyorken orada bunu rahmet ve dualarla yad edecek olmuş olduğunuz bu programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.
Türkan Bebek gibi bebeklerin yarın tekrardan tekrardan şehit edilmemesi için bunları yapmak zorundayız. Ben öncelikle Hayrullah kardeşime teşekkür etmek istiyorum. Bir kere yiğidin hakkını yiğide vermek lazım. Türkan Bebek anıtı tamamen onun projesiydi.